Yani şoföre de yazık abi. Arabasını vuruyor, lastiğini yarıyor, orasını vuruyor, burasını.
Alsancak semti Umurbey Mahallesi 1515 sokaktaki bir depoya su getiren tır manevra alanının dar olması nedeniyle dönemedi ve elektrik direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle direk yamulurken bölgede elektrikler kesildi.
Burayı gören vurma telefonunu al, cep telefonunu.
Esnafın şikayeti üzerine gelen firma yetkilileri direği onardı, sokağa tekrar elektrik verildi. Yaşanan olayın ardından bölge esnafı duruma tepki gösterdi.
Burada yüksek tırlar buraya girmeye çalışıyor. Zaten görürseniz kaldırım da hiç sıfıra indirdiler. Bu direkt üçüncü yıkılışı buradan. Bizim binamız da sol tarafta yüksek tırlar devamlı yıktılar orayı. Her seferinde tamirat yapıyoruz. Gene yıkıyorlar. Yani buna bir çözüm. Buradaki arkadaşlar, burada sucular buranın ne olduğunu bilmiyorlar. Geliyorlar ama girdiklerinde pişman oluyorlar. Yazık günah, elektrikler kesiliyor. İş yapamaz hale geliyoruz burada.
Ya bu tırlar sürekli giriş çıkışlarda dükkana vuruyorlar, sağa sola vuruyorlar. Gördüğünüz gibi bu direğe 3 sefer, 3. sefer TEDAŞ'a haber veriyoruz. 3 seferdir direk yıkılıyor. En son vuracak, direk devrilecek, altında bir insan kalacak. Ölümlü bir şey olacak. Ondan sonra herhalde müdahale edecekler. Tramvay sürekli duruyor. Tır giriş çıkışlarında dükkana zarar veriyor. İkidir tabela değiştiriyoruz dükkana. Direkt vuruluyor. Bu tip şikayetlerimiz var. Bu şey yaptığı zaman, vurduğu zaman zaten tır bekliyor. Trafik duruyor. Dükkana zarar veriyor. Direğe vuruyor, elektrikler kesiliyor. 3-4 saat elektriksiz kalıyoruz. Liftlerimiz çalışıyor. Bunun gibi sorunlar var yani.